Kadim bilgelerin söylediği yola giren ah ile girer. Ah edenlerin yoludur.
Derdi oldu.
Derdi olanın yolu. Ah. Ah. Bunun tabii şimdi tasavvufi boyutlar var filan, onlara girmeyeceğim.
Oo.
Uzun şeyler çıkar karşımıza ama bir ah ettin. Biz...
Türk sanat müziğinde çok güzel bir şarkı var. Ahım gibi ah var mı acep ahlar içinde.
Oo.
Oo.
Ya da bir ah ettim, karşıki dağlar yıkıldı.
Karşı dağlar bak yani.
Dağları yıkıyor. Nefs dağlarını. Karşıki dağlar dedi, nefs dağları. Öyle bir ah ki insanların egoları yerle bir oluyor. İşte o zaman yola çıkıyoruz. Hı? Ne güzel. Şimdi efendim aslında sözünü ettiğimiz şeylerin hepsinin özetleri nedir? Yani diyorlar ki nedir bu? <laughs> Kadim bilgi, kadim eski hikayeler falan. Ya güncelle şunu. Şimdi aslında günün insanı bu gelenek söz konusu olduğunda geçmişten söz ettiğini düşünüyor. Ve geçmişler hatıra olarak güzel, edebiyat olarak güzel ama günümüzü etkilemez, dirilmez, canlı değil yani. Bizim bugünkü yaşamımızla şeyi yok. Bir nevi ilişkisi yok gibi düşünüyorlar. Halbuki kadim bilgelik şöyle bir şeydi. Anlattık baştan ama biz başka türlü şey anlatılarla aynı şeyi koruruz biliyorsun. O zevki. <clears throat> Şimdi gelenek yalnızca geçmişte kalan ve aşılmış, geçilmiş bir değerler toplamı değil. Tersine bugünü etki etme gücü olan bir şey. Peki o zaman bunun şeyi ne? Dayanağı ne? Yani nasıl oluyor? Bunu çünkü kültür taşıyor. Kültür süreklidir. Kültür süreklidir, kopuk değildir ve kültür aslında alışkanlıklara girmişse tevarüs edilebilir. Yani miras alınabilir. Kültür çünkü sadece bir şeyi üretmek, bir yaşam tarzını üretmek, onun ilişkilerini, onun ürünlerini falan ve onu paylaşmak, toplumsal örgütlenme falan bu kadar değildir. Kültür devralınabilen bir şeydir. Miras vardır işin içinde. Tevarüs etmek deriz biz eski dille. Alımlamak yani. Şimdi eğer öyleyse o zaman özler, değerler dedim zaten, özler, bunlar insanın varoluşsal değerleri olması bağlamında o düzeydeyse ortadan kalkmazlar. Yeni bir formda ortaya çıkarlar. Yeni bir kılıkta ortaya çıkarlar. Örtülürler ama bu her örtü bir anlamda bir de tezahür demek. Yani ifade etmek. Bir şeyi ifade etmek için bir forma, bir elbiseye büründürdüğümüz zaman aslında o hem görünüşe çıkmış olur hem de örtmüş olur.
Evet.
Bu ikisi bir arada oluyor ya. Şimdi bu bakımdan bugünün modern insanının salt modern sürekli yeni anlamına geldiği bir biçimde değil, klasiği yeni formlarda diriltme gibi bir şey var. Görevi var demiyorum çünkü bu bir görev değil. Bir zevki var. Eğer bu zevke insan ulaşırsa o zaman <clears throat> bilinç dışı alışkanlıklarında gömülü olan ya da üzeri küllerle kaplı bir kor, ateşin olduğu bir yer gibi düşünün. Küllerini üflediğiniz zaman zaten ateş orada. Ayrıca tutuşturmak için bir şeye gayret yok. O zaman bu gömülü olan değerleri bilincimize taşımak bizde geçmişi tarih yapmak anlamına gelir. Yani her toplumun geçmişi var. Ama her toplumun tarihi yok. Allah Allah. Yani tarih zaten geçmiş değil miydi? Hayır. Tarih geçmişin bilinci. Eğer geçmişi bilincimize taşıdıysak o zaman bir tarih varlığı haline geliyoruz. Peki yani ne olacak? Onu olduğu gibi yeniden bilincime mi taşımış olacağım? Yani onlar oldu, bunlar oldu, şunlar oldu işte. Şimdi bilincimde var bu. O halde tarih varlığı mı oldum ben? Hayır. Tarih varlığı olabilmenin niteliği bir gelecek projesi, bir gelecek tasarımı varsa, bu gelecek tasarımı da şimdiki yaşamdaki gereksinimlerimden doğuyorsa, o zaman bir gerçeklik taşıyor. Yani bir takım gereksinimlerim var, maddi, manevi, her türlü. Bu gereksinimlerim niye gereksinimdirler? Yani acıktım, yani demek ki doyurulmamışlar. Ya da yeni acıkmalar diyelim onlara. O zaman bunun için bir gelecek tasarımı yaparız. Bir umudumuz olur. Bu umudumuzu yerine getirebilmek için yol, yordam, yöntem ararız. O zaman geçmişe döneriz. Geçmişte nasıl bu dönüşümler oldu, nasıl kültür miras alındı, nasıl yeniden üretildi, Rönesans diyorlar. Rönesans yeniden doğmak. Neyi yeniden doğurdular? Önceden vardı, ortadan kalktı ve onu tekrar doğurabilmek için ortadan kalkmış onu zaten doğuramam.
Küllerinden geldi.
Küllerinden nasıl doğdu yani? O ölmemişti, gömülmüştü, klasikti.
Dedi.
Onun için Antik Yunan klasikleri, Batı dünyasında Antik Yunan klasikleri Rönesans'ta yeniden ama yeni formlarla. Antik Yunan'daki formlarıyla değil. Hakikatlerini yeni bir elbiseye, yeni formlara büründürerek o Rönesans sanat patlaması oldu. Ve çağımızı en büyük etkileyen şeylerden biri. Şimdi o zaman bu ölme dirilme ya da diriltme gibi bu sözler klasiğin ölmediğini ama her defasında yeni formlarla diriltmek için öznelere gereksindiğini, yani ona talip olan insanlarda bunun gerçekleştiğini düşünmek gerekir. O halde bizim geleneğimizde, bu bizim geleneğimiz, sizin geleneğiniz falan biraz hep böyle biliyorsunuz sorunlu, yani bu topraklardaki gelenek diyelim, hadi öyle diyelim. Çünkü tüm insanlığın mirasçısıyız. Ve ariflerin Adına tasavvuf diye ayırıp böyle klasifiye etmek doğru mu değil mi? Ama orada tezahür tecelli ettiği için onların kelamında, dansında, müziğinde falan var olduğu için biraz örnekleme açısından daha da iyi görünüyor bana. Dolayısıyla bu Selçuklu dönemi, Osmanlı döneminde de var. Ondan sonra Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde de var. Şimdi de tabii çok özel gruplarda, özel çalışmalar içinde halen kendini sürdüren bir yeniden diriltme. Ama yeni formlarda. Eskisinde, eski formlarda onu tekrar ettiğiniz zaman o ortadan kalkmış, o bıktırıcı. Yani aynı şeyi düşün. Bir sözler var. Bir benzetme olsun diye söylüyorum. Şarkı sözü var. Bunu bir bestelemiş birisi. Ya da sadece salt müzik olarak bir beste yapmış. Diyelim ki Chopin'in bir şeyi, bir bestesi. Oturuyoruz, enstrümanları onu yorumluyoruz. Yani ama Chopin'in o şeyini bozmadan. Değil mi? İşte tuşeleri değiştiriyoruz, işte zamanlamalarıyla falan olabildiğince bir yorum çıkartıyoruz ortaya. Ama bazı sanatçılar bir geliyor, o tadı bir alıyor, onun içinden o tat içinde yeni yeni ifadeler, yeni formlar bulup çıkartıyor. Hatta Chopin'in gene böyle adını unuttuğum için şimdi bağışlayın. Chopinese diye onu yeniden yorumluyor. İçinde Chopin var. Tam Chopin dinliyorsun ama Chopin tadında bambaşka formlarla, bambaşka ifadelerle tekrar gidiyor yani.
Omurga aynı gidiyor.
Allah Allah, bu nasıl bir şey? İşte bu Rönesans. <laughs> Yani onu öldürmüyor. Onun içindeki değerleri yeniden yeni formlar içinde bütünleştiriyor. Buna şöyle diyebiliriz. Eskide teferruat atılmış. O eskinin teferruat atıldıktan sonra kalan klasik özü yeni formlarla yeniden diriltilmiş. Şimdi böyle bunu bu gelenekte 6T kuramı diye görüyorsun. 6T kuramı. İlk kez duyuyorum ben ya. Nereden çıktı şimdi bu 6T kuramı? Evet, 6T kuramı şöyle. Yani bu yeniden dirilme, <laughs> yeniden diriltmek gibi metodik bir şey gibi görünecek ama tevarüs etmek, tevarüs etmek, temellük etmek, temessül etmek, tercüme etmek, telif etmek, tekellüm etmek. 6 T. T ile söylenmiş. Şimdi bunlar nedir? Tevarüs etmek, miras almak.
Ben işte şu şey vardı, kültür vardı ve yani kendi kültürümüzün, kendi geçmişimizin, bizi içinde büyüdüğümüz yaşam tarzının filan geçmişinde kalmış bir şey. Onu miras aldım. Yani sanki ebeveynlerinin çalışıp çabalayıp kazandığı şeyleri çocuklarının miras alması. Aynen öyle. Tevarüs ettim. Buna bugün için şunu diyebiliriz. Bu miras alma emeği başkasının, üretimi başkasına ait ve onu miras alıyorum. Ne hakla veya almamda onu koruyabilecek miyim, onu bozacak mıyım, onu başka mı çarçur mu edeceğim, onun kendi değerlerini sürdürebilecek miyim filan. Şimdi burası sorunsal olduğu için bu sorunsalı da şey edecek, bu yöntem sürdürecek. Şöyle, tevarüs edilen, miras alınan sadece eğer içine bulunulan kültür, diyelim Japon kültürü, Japon şeyini, geçmişini tevarüs ediyor, miras alıyor. Tabii ki Çinli tevarüs ediyor, Hintli, İngiliz, tevarüs, Türk tevarüs ettiriyor. Tamam. Ama Selçuklu'da ve Osmanlı'da gördüğüm çok ilginç bir şey var. Bu da Kur'an ve İslam özü itibariyle, Kur'an ve İslam geleneğinde Cevamiül Kelim kavramı. Cenab-ı Muhammed'in bana tüm peygamberlerin kelamı bana verildi. Yani ben de tüm peygamberler içeriliyor.
Tebarüz
Onları miras aldım. Onları tevarüs ettim anlamındadır. Cevamiül Kelim yani kavramların, kelamların, kültürel özlerin, değerlerin hepsi bende cem oldu.
Ekintisi hepsi.
Bunları reddederek yeni bir şey koymadım. Bunları tevarüs ettim. Bu böyle olduğu için o dönemdeki samimi şeyler, geleneği samimi olarak sürdüren ariflerimiz, sufilerimiz, işte bunların en şeyleri, görkemlerinden bir tanesi hakikaten İbn Arabi. Onların eserlerine dönüp baktığımız zaman tevarüs etmede hiç de bağnaz davranmamışlar. Şimdi bazıları der ki işte İbn Arabi'yi ben okudum ama orada yeni Platonculuk var. Bu adam Platoncu ve yeni Platoncu canım. Yani olur mu bu? Tam hakiki İslam işte kaynaklarından bu bozmuş işi. Yani yoldan sapmış falan gibi görüyor. Ya da içinde bazen Hint şeyleri var. Halbuki tevarüs etmede bunlar sakınmadılar. Güçlü olan bir kültür diğer kültürleri tevarüs etmek, miras almaktan gocunmaz ve kaçınmaz.
Çünkü onların içinde dağılmaz. Onları bir potaya alır. O potada onları dönüştürme gücü vardır. O güç önemli. O ruhsal güç. Eğer o yoksa o zaman işgale uğramış gibi olur. Diğer kültürler gelir, onu işgal eder ve kendi özünü yıkar. Şimdi bu sorunsaldır. Gelen şeyi, haberleri dönüştürebiliyor musun? Ve kendinin kılabiliyor musun? Yeniden üretebiliyor musun? Şimdi bunun için bakın 6T kuramını size bir paylaşayım. Şöyle. Birincisi tevarüs etmek, miras almak. Ama aldığın mirası temellük etmek. Temellük etmek, mülk edinmek demek. Miras kaldı ama onu sahiplenmek. Onu bir temellük etmek. Ama temellükün spiritüel, yani manevi şeyi alımlamak demek. İçselleştirmek. Yani dışarıda sahiplenmek gibi zahiri şeyler öyledir. Yani bir ev kaldı.
Bir yemeği yemek temellük etmektir yani onu.
Bravo.
Evet.
Çünkü ortadan kalkıyor, sana katılıyor.
Ama senden.
Sana karışıyor.
<laughs> Sana katılıyor. Şimdi o zaman temellük etmek. Bitti mi? Hayır. Ondan sonra temessül etmek. Yani onu temsil etmek. Temsil etmek ne demek? Onu işte sanat eserine, dansına, müziğine, resmine, yaşamın içindeki diğer formlara temsil ederek, örnekleyerek onları ortaya koymak.
Sunmak, öyle sunmak.
Hayır, o özümsediğin şeyi dışarıya, dışa vurmak.
Arının bal yapması başlıyor şimdi.
Evet, evet. Dışa vurmak.
Bal yapması.
Onu dışarı, yani temessül ettiğini, mülk edindiğini ve sende bir yeni bir hal, yeni bir dönüşüm, bir şey yarattığını ben nereden bileceğim? Tekrar dışa vurmalısın. Yani dışarıdan aldın, özümsedin, şimdi dışarıya vuruyorsun, temsil ediyorsun.
Evet.
Kişi olarak da onu temsil edebiliyorsun.
Senden ürün çıkıyor.
Sonra tercüme etmek, çeviri. Aslında tüm bilgi çeviridir. Her türlü bilgi çeviridir. Duyusalı akılsala çeviriyorsun. Değil mi? <laughs> Yani alımladığın algıyı düşünceye çeviriyorsun. Bir başka dili kendi dilinde yeniden üreterek çeviriyorsun. Çevir. Düşünmek, çevirmek zaten. Tercüme. O nedenle Hermes, hani bizim ünlü Hermes, Trismegistos şeydir. Tanrıların dilini insanların diline çeviren aslında bir elçilik işte. Yani bir başka kültürü, sadece dil konuşma anlamındaki dil değil, tüm yaşam tarzı, kültürü o onlarındır. Biz kendimizi koruyalım. Onlara benzemeyelim, onların elbiselerini giymeyelim, onların piyano çalıyorsa biz piyano çalmaya, ut çalmaya devam edelim. Çünkü biz biziz, onlar onlardır.
Evet.
Değil.
Onu çeviriyor. Kendi tatlarını reddedip onu olduğu gibi almıyor.
Evet.
O enstrümanı alıyor, kendi tatlarını o enstrümanla da ifade ediyor anlamında ki sen <laughs> işte gitarla son derece bu kültürün bütün değer ve tatlarını, lezzetlerini bir batı enstrümanı onda yaptın.
Aynen.
Ama şimdi tarih bilinci dediğim zaman ne yapacağım? Gitarın tarihine de bakacağım. Gitarın tarihine gidiyorum, karşıma şey çıkıyor, lavta çıkıyor. Lavtadan geriye gidiyorum, ut çıkıyor.
Evet.
Uttan geriye gidiyorum, şey çıkıyor, santur çıkıyor. Yatırıldığı zaman oluyor santur yani. <laughs> Biraz daha geriye gidiyorum, Orta Asya falan, dutar çıkıyor. Dutar iki tellidir. Ama tadı da vardır. Yalındır, sadedir, tadı vardır. Şimdi gitar olunca ne oldu? O şey iki tel aslında üçe çıkıyor. Üç pes, üç diz falan değil mi şey? <laughs> Altı diyoruz ama aslında üç. Şimdi yani gelişti. Şimdi gelişmek ne demek? Yani bir enstrümanın gelişmesi alet, enstrüman bir alet. Bir icra yapacağız. Evet. Onun o enstrüman kemale gelmezse kamil bir müzik yapamam. Bu demek. Yani bugünün gitardaki bir şeyi, bir Rodrigo'yu dutarla yapamam. Yani o enstrüman tekamül edip onu icra edecek duruma gelmeli. O nedenle gelenekte ne diyorlar bizim şeyler, arifler? Kem alatla kemalat olmaz. Ne güzel. Bir de şey var böyle melodik. Kem alat eksik alet demek.
Alet.
Eksik araç demek. Kemalat da mükemmellik, yetkinlik demek. O zaman yetkinliğe, yetkin bir sanata, yetkin bir dil ifadesine getirebilmek için aracın kendisini yetkinleştirmemiz gerekiyor. O halde düşüncenin nesnesi nedir? Nesnesi, objesi nedir? Ses üzerinde yüklenmiş olan dildir. Peki, kamil düşünüyorum. Dilin kendisinde o dışa vurmalı. Öyle bir eser vermelisin. Eserinde görmeliyim senin dilinin kemalatını. Çünkü araç ne orada? Düşünmenin aracı dil. Dilin senin diyelim 30 kelimeyle şeyse günlük onu ver, bunu getir, şunu götür falanları konuşursun. Bir edebiyat yapamazsın. Yani işte ariflerin diline bir bakıyoruz. Dilin sadece sayısal, dijital çoğalması değil. Hani şöyle derler, işte kardeşim Shakespeare tabii ki çok büyük bir edebi şahsiyet çünkü 40 bin sözcükle yazmış yani. Bu değil zenginlik.
40 bin tane sözcüğü bir araya toplamak değil. Onların ilişkilendirilip türetilir olması onun varsılığı, zenginlik o demek. Anlam zenginliği türetebilmeden ortaya çıkar. O zaman bir dilin işlerliği sadece çağrışımsal sözcükleri bir arada kullanmak değil ki orada hiçbir anlam olmaz. Onları bir araya getirip monte etmek de değil. Üst üste koymak olmaz. Ne olacak? Köklerine gideceğiz. Tevil. Köklerine gitmek, etimoloji.
Evet.
Sonra türeteceğiz. İşte rücu bu. Kaynağına dön. İrci ila rabbike. İradene geri dön. İradene geri dön. Şimdi raziyeten marziye, yapacağın her işten rıza, yaptığın işten razı ol. Yaptığın her şey, ya olmadı diyorsun. Biraz daha çalışayım sonra yapacağız diyorsun. Yapıyorsun. Sonra oldu galiba. Doydum ya, tatmin oldum. Ha, Rabbin senden razı oldu işte. İşte kamil olarak ortaya çıktı. Şimdi ariflerin bakış açısı böyle bir şey. Yaşamdan kopuk değil, yaşamın doğrudan kendisi ve geliştirilmesi. Peki tercüme etmek, çevirmek sadece bir dilde başka dilin sözcüklerle karşılık bulmak değil. Biraz önceki işte enstrümanın kendisinde bir eseri yeniden üretmek, çeviri. Tercüme ettin yani. Tercüme ettin. Şimdi bu burada da kalmıyor. Yani tercüme de yeterli değil. Bu dördüncü aşama. Beşinci aşama mirastı. Mirasın kendine aldım. Onu temsil ettim. Onu çevirdim kendi kültürüme, karşılıklar buldum ama hala o.
Kendi hali.
Evet.
Ondan bahsediyoruz.
Evet.
Peki telif. O bir telif eserdi. Yani onu yapan orijinal olarak kendisi yaratmıştı o eseri.
Onun telifi var.
Ben aldım, korudum, onu temsil ettim, temellük ettim, benimsedim filan. Ama ben müellif değilim. Şimdi beşinci aşama telif etmek. Yeniden üretmek. Bu yeniden üretmek, telif sözcüğünde ilginç bir şey var. Ülfet var. Telif sözcüğünün içinde ülfet var. İtilaf. İtilaf değil. Yani ülfet. Şimdi ülfet etmeyen buluttan yağmur inmez demiş atalarımız. Ülfet etmeyen buluttan yağmur,
Ülfet ne demek?
yakınlık, ülfet etmek, şeyler, sadece yakınlık değil, halleşmek.
Ha, okey. Bağ, anlaşma.
Evet, ülfet etmek. O zaman ne diyor? Ülfet etmeyen buluttan yağmur inmez.
Rahmet anlamında kullanılıyor. İnmez. Görmez misin ki Allah bulutları dilediği yere sürüklüyor. Sonra onları bir araya telif ediyor. Bakın bir araya getiriyor. Ünsiyet kazanıyor. Yoğunluk yani kazanıyor. Sonra yağmura dönüşüp iniyor. Bu ayet. Kur'an-ı Kerim'de Nur Suresi 43. Bakın ayet. Ne kadar sanatsal, ne kadar felsefi, ne kadar yaratıcı değil mi yani?
Hakiki, hakiki kullanıyor.
Şimdi Allah'ın üzerinizdeki nimetini düşünün. Hani siz birbirinize düşmanlar idiniz de o kalplerinizi telif etmişti ve birleştirmişti. Bu da Ali İmran Suresi 103. Buyur. Telif. Yeniden yaratabilmek için o yoğunlaşma, o ayrılıkların ülfet etmesi, gayrılıkların, kültürler arası ayrılıklar, o odur, ben benim falan değil. Onlara tevarüs, tüm insanlığın şeyi, ben insanım, tüm insanlığın mirasçısı. O zaman telif ancak öyle çıkabilir ortaya. Yoksa hep eskinin tekrarıyla aynı yerde her kültür.
Gönül potasında eritip dedikleri.
Aha işte, bravo, bal yap yani. Peki altıncısı ve son olarak bu, tekellüm etmek, dillendirmek.
Kelama dökmek var.
Bakın bütün bu süreçte nihayeti kelama geldi. Söz, logos. Logos. Onun için Yuhanna İncil'inin girişinde birinci cümledir. Değil mi? Ne diyor? Logos başlangıçta var idi. Logos Allah nezdindeydi ve Logos Allah idi. Yani Allah'ın kelamı. Yani yaratıcı kelamı anlamında. Böyle bir tanrı var, o geldi işte onun kelamı falan. Ona, bunlar tasarımsal. Ama bir kelam ki yaratıcıdır. Bir söz ki o onu düşünen de, onu duyan da yeni yaratılara neden olabiliyor ise o kelam yaratıcı. Hatta anımsarsınız bizim sohbetin en başında bir kelam sohbeti vardı.
En yara açan.
Yara açar, yara açar.
Ki yara açan, yani yüreğinde yara açan, derde düşüren söz. Herhangi bir söz değil bu. Örneğin Batı dillerine bakıyorum. Bu logosu Yuhanna İncil'in İngilizcesine falan bakıyorum. Word diye çeviriyor. Word yani sıradan söz demek. Sıradan söz şey yapmaz.
Kelam değil işte.
Kelam değil o.
Tabii.
Kelam derde düşürüyor. Yani eliniz yaralandıysa yatarken de o şey der, ağrısı, sızısı neyse sizin nedir? Sizden kopmaz o. Yani o iş orada devam ediyordur artık. Ve siz onu tedavi etmek için artık uğraşırsınız değil mi? Kelamın açtığı yara iyileşme sürecinde işte dediğimiz bu manevi tekamülü yapıyor. Yara yara olarak kalsın diye değil. O yara iyileştirecek. Onun için dert derman bulmak içindir.
Yani.
Dertte kalmak için değildir.
Evet.
Hemen Niyazi Mısri Malatyavi geldi.
Malatya geldi.
Ne dedi? Derdimdir derman bana. Ha, derdin kendisinin derman olduğu bir yol bu. Bu derde dışarıdan derman yok.
Bu derdin kendisi kendi çekirdeğini, kendi özünü açığa vurduğu zaman dermanmış meğerse o.